Malım canım deyip telaşa düşme. Kalbe şüphe katma. Duruşun olsun. O ol demeyince tek yaprak düşmez. Kula kulluk etme. Duruşun olsun. Doğru söyle, hile yapma, hakkı bil. Kalple tasdik eyle, ikrar etsin dil. Güçlülerle değil, güçlülerle değil, haklılarla ol. Yanlış taraf tutma. Duruşun olsun. Her güç sahibini haklıdır sanma. Makamına, endamına aldanma. Çok süslü bol lafa fazla inanma. Kendini harcatma. Duruşun olsun. Sırtını makama güce yaslama. El aleme çok bilmişlik taslama. Keçi boynuzuyla, keçi boynuzuyla koça toslama. Ananı ağlatma. Duruşun olsun. Ortada dolanma. Bir tarafı seç. Sözünü net konuş, geveleme hiç. Arada aynanın karşısına geç. Hep ele laf atma. Duruşun olsun. Çok oku, az konuş, saysın ahali. Zamansız laf etme. Çoktur vebali. Vaktini şaşıran horoz misali, yerli yersiz ötme. Duruşun olsun. Dünyalık uğruna ahireti tepme. Rızık Allah'tandır. Yolundan sapma. Rızık tasasıyla el ayak öpme. Adem'i alçaltma. Duruşun olsun. Şan şöhret uğruna kendini yakma. Böbürlenip hakikata hor bakma. Yalakalık ile zirveye çıkma. Şerefini satma. Duruşun olsun. Yalnız, yalnız Allah'tan kork, kuldan çekinme. Haksıza haksız de, sözden sakınma. Haram sofralarda yiyip tıkınma. Helali unutma. Duruşun olsun. Akıl ile yürü, ayak götürme, nefesini yanlış yolda bitirme. Dedikodu meclisinde oturma, kendini küçültme. Duruşun olsun.
Biraz sevilince şımarma sakın. Lafını net konuş, terbiye takın. Bir derdi olana olursan yakın, gevşeyip sırıtma. Duruşun olsun. Boş konuşup haddin aşıp kasılma, mazlumun başına bela kesilme, zalimlere paspas olup basılma, ayaklara yatma, duruşun olsun. İnsanın mayası okunur gözden. Yüzüne hep sakın riyakar yüzden. Söz verince cayma verdiğin sözden. Kimseyi, kimseyi aldatma. Duruşun olsun. Kendini herkesten yukarıda görme. Adil olmayanın yanında durma. Zulüm edenlerin, zulüm edenlerin safına girme. Hakka dil uzatma. Duruşun olsun. Ozan Erhan, cahil sana gülse de, yeryüzünde bir tek doğru kalsa da, haklı serçe, haksız kartal olsa da, haktan uzak gitme. Duruşun olsun.